Herkese selam, ben Zıkkım arkadaşlar. Bugün bir farklılık yapıp Logbait oynamak yerine bu aylar önce kendi tasarladığım birinci destesiyle oynayacağız. O zaman lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. İlk açılışı ondan beklerken güzel oldu bu. Aslında şey de atabilirdim ama yani buzcu belki vurur diye diyecektim. Vurmadı. Hemen güzel konuma bir slasher. Valkür bir tane vuruyor ya da vurmuyordu. Aynen bir tane vurdu. Önünü yaramaz da tanklayalım. Güzel. Bir şey de atması gerekecek. Çok iyi. Aa, iskeletler attım. Olsun. Deste dönmüş oldu diyelim. Hemen biniciyi basalım. O da binici bastı. Ben de çekelim hemen biniciyi. Binasını zar zor yetiştirdi, evet. Deprem basabilirdim belki ama o da ağır kaçacağı için riske girmek istemedim. Bravo diyor. Biz de bravo diyelim. Şu an evet bombacı attı. Bu sefer kar topuyla savunacağım. Sağ arkadan bir buzcu atalım hemen. İkimizin de birinci oynaması biraz iyi denk geldi. Tomruğu çıkardı. Desteği döndürüyor. Biz de desteği döndürelim. Sağdan binici. Dönmedi daha bina. Bir kartı var. Eyvah. Şu mini Pekka'dan nefret ediyorum derken yanlış attık. Ama gördü. Ama biraz sıkıntı yaşayacağız. Basma özelliği. Yani vuracak vuracak. Hasar yemeden olmaz da. Ha, buzcu sattı. Tabii bu desteği 5 ay küsür önce tasarladığım için yani şu anın metasıyla biraz uyumsuz kaldı gibi. Yapmasa mıydık bu videoyu? Yapacak bir şey yok. Keşke biniciyle tanklasaydık, evet. Hemen binamızı basalım. Savunur zaten. Arkadan bir yaramaz. Önden binici basıp hemen deprem basacağız. Çünkü binasını atacak. Evet. Güzel oldu. Ama mini Pekka'sı da var ki. Biraz anti geldi. Hemen destemizi döndürelim. Binici. İkinci Tesla şöyle hemen kalabalığı dağıtalım. Kar topunu görmediniz. Güzel ya, bayağı kârdayız. Ben bir daha saldırmak isterim yani şu an. Binaya yetiştiremez. Çok güzel vuracağız ama zararımız da bir o kadar fazla diyeyim.
Şöyle. Buzcu binici. Aa, yanlış attık ya. Şöyle bir şey yapsak. Oo, çok iyi. Kurtardık. Level bastı nasıl? Bir dakika. Çok iyi. Hala saldırıyor. Hata yapıyor bence. Şöyle hemen. Tamam, o cadı güçsüz. Hemen silahşörü yetiştirdik. Vurma. Bir tane. En kötü bir tane vursun. Hiç vurmayacak. Çok güzel. Güzel. Hemen binici biz de atıyoruz. Oo, çok güzel düşündü. Düşündüm aslında oraya atacağım da. Riske girmek de istemedim. Hemen binamız döndü. Binici atacak o da. Yapacağı çok bir şey yok. Aslında zaten büyü döndürse alacak ki yani. Çok da bir şey yapamayacağız. Şimdi binici gelecek, evet. Savunmaya çalışacağım. Savunuruz belki. Evet, savunduk da. Güzel savunduk aslında. Bunun şerefine bir atak. Son atağımız zaten adam binici attığında veya büyü döndürdüğünde kaybedeceğiz. Sorun olduğunu düşünmüyorum ya şahsen. İyi bile oynadık yani. Deste döndürmesi hızlı aslında destenin de. Yani antilik yüzünden aslında kaybettik. Aynen. Çarpma attı herhalde oraya. Evet, bir sonraki maçtayız. Umarız bunu alırım. Yani en azından bir kere kazanalım. Buz ateş ruhu attı. Bu ne? Ya gele gele bana geliyor böyle destler. Bu ne mesela? Yani ya bir şey döndürmeye çalışıyor, bir şey spam, yani spam destesi oynuyor. Keşke Tesla'yı hemen çıkarmasaydık derken anti gibiyiz ya. Ya da direkt antiyiz, ne gibisi. Evet ya, adam deste döndüremiyor. Hemen binici. Acısına son vermek isterim yani arkadaş. Derken evet. Tamam, çok sorun yok yani, sadece Elit Barbar'ı spamlayacaksa hemen büyü döndüre döndüre de savunurum yani bu arkadaşı. Bir daha Elit Barbar geliyor kesin. Köprüden Elit Barbar göreceğiz. Ama basacağını sanmıyorum yani, o kadar salaklık yapacağını düşünmüyorum. Döndü şu an. Evet. Şöyle şeyle çekelim. Tamam, yeter orası. Güzel savunduk. Önüne de şimdi şey düşecek. Desteği nasıl döndürmeyi düşünüyor bu? Hemen binici. Silahşör köprüyü geçmeden evrimli iskeletler. Gerek yoktu aslında be.
Geçme köprüyü silahşör. Oo. Girecek ki bunun üstüne şimdi. Köprüden Elit Baba basarsa şaşırmayın ya. Atlatacağız onu. İksir toplamak önemli. Girmesini bekliyorum şu sıra. Tesla ile açalım. İlk Tesla dönsün. Aynen bir iksir zarar. Aynen bir iksir daha zarar. Garip bir deste oynuyor yani. Rokete falan mı güveniyor varsa yani silahşör biraz kötü oldu ama. Yani bölmeyi tercih etti de yani biz iskelet falan bölüp. İkinci Tesla geldi. Şuraya bir buzcu. Geçemez ki buraya. Yani kar topunu öylesine attım, iyi. Bir tane vur binici. Desteği döndürelim derken o bu. Alırız inşallah oraya. Hop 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 hop. Çok güzel kurtardık. Zararımız olabilir ama evet, iyi ki basmadık. Soldan basalım onun yerine. Savunmakla uğraşsın. Zaman kazanalım. İskeletler. Buz büyücüsü attım bilerek. Yarasalar uğraştırırdı belki diye. Yani ben sadece savunacağım yani, adam geçemez ki. İstediği kadar uğraşsın Tesla. Silahşör. Öne düşmeseydi keşke, şuradan bassak daha iyi olurdu. Giriyor evet. Yani yapacağı başka bir hamle yok. Girmesi lazım ki. Ama o girişi de doğru yapamıyor. Mesela şu an saldırdığım an kaybedecek. İksir kalmadı ve ben bütün kartlarım ilerliyor şu an köprüde. Çok güzel. Oo, aha vuracaklar. Oo, son anda yetiştirdi. Ama sonu yakın yani. Bu böyle kazanamaz yani bu maçı bu oynayışla. Çok güzel. Aynen kurtardık yine. Ben döndüğünü düşünmüyorum. O yüzden risk alıp şu an köprüden basıyorum ve adam maçımı bıraktı. Aynen iyi oyundu. Kar topu atalım sadece. Bir bakarsın köprüden gelir. Çok güzel. Hemen bir sonraki maça. Arkadan buz büyücü basarak başlayabiliriz. Silahşör. Aslında bu desteği değiştirdiğim bir videoda atabilirim. Şimdi aklıma geldi. Önüne yaramaz atalım tanklar. Silahşörün etrafını sararak savunuruz. Bekledim, öyle attım. Saramadık, tamam mı olsun. Yani bir tane vurun maksimum, aynen. Hemen binici. Çok dolu beklemeyelim. Güzel. Buzcuya gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü Tesla zaten güçlü bir bina benim düşünceme göre. Yani kule canları eşitledik diyelim.
Arkadan bir buzcu da. Domuzcuk oynuyor adam. Acaba muhafızlar da var mı şimdi? Domuzcuk oynuyor da. Sağ bir silahşör. Paket maket atar. Döndüyse. Aynen. Güzel bir yaramaz. Silahşörümüz, evet, silahşörümüz kesecek şimdi onu. Biniciye ne atmıştı? Cevabı var mıydı? Binası vardı değil mi? Yetiştiremedi binayı. Çok güzel. Binayı da kesiyor şu an. Çok iyi. Atlasın o buzuru. Çok sorun yaratacağını düşünmüyorum. Aynen öyle. Solu kapatalım. Soldan girmek isteyebilir belki. Silahşörü de sola verdim. Biraz yanlış attık, evet. Domuzcuk deprem oynuyormuş o da. Ama yani bence depremin onu kâra geçirdiğini düşünmüyorum. Alanında da kartlardan görmüşsünüzdür. Top atar. Çok güzel. Yine kaçırdı ve buzuru atlayamadı. Çok iyi. Ben maçın burada bittiğini düşünüyorum. Ben bir maç daha yapayım arkadaşlar. Burayı keserim. Bir maç daha yaparız. Evet arkadaşlar, şampiyonumuz gelmiş. O yüzden ben burada videoyu açarım %90. Şampiyonumuzu alalım. Hadi bakalım. Şövalye istiyorum ama silahşör de okeyim. Dev gelmesin yeter hadi. Çok dev hissettim ama inşallah şövalye gelir. Yes! İşte bu. Hemen son maça. Evet, son maçtayız. Adam üzülüyor. Kalp atalım. Morali yerine gelsin. Ben şöyle çıktığı için şahsen çok mutluyum. Bayağı iyi oldu yani. Üzülme be. Kalbini kırmışlar bunun. Aslında sadece iskeletler yeter de. Güzel silahşör. Atma artık. Susturmak zorunda kalacağım biraz da atarsa. 3 kere de atarsa. 2 1. Tamam. Uğraşamam yani. Psikolojik baskı kurmaya çalışıyor üstüme. Şu an birinci atacağım ama mini Pekka'sı döndü. Üstüne kar topu atarsak çok ağır olacağını düşünüyorum. O yüzden girmiyorum. Arkadan buz büyücüyle çıkacağım.
Zaten deste hızlı olduğu için de yani sorun olmuyor. Hop hemen deprem. Affetmeyiz öyle. İşte binici geliyor şimdi. Biraz fazla iksir harcadık. Çok iyi. O. Kartopu. Uy. Uy. Çok iyi savunduk. Aslında savunmadık. Atak yaparak savunduk ama anlamadım ben de. Güzel bir yaramaz. Arkasında bir şey atmaya gerekiyor. Zaten onu bırakmaz %90. Bir şey atar aynen. Şimdi merkezi bir güzel. Ama bir tanesi gitti şeye. Bir de kar topu lazım olacak. Çok hasar yedik ama sorun yok. Öndeymişiz. Şimdi hemen bunun önüne domuz binicisi geliyor. Yani mini pekka atar ortalara. Oo. Çok kötü zarardayız. Keşke yapmasaydık da aslında o da 8 iksir falan harcadı yani. Yanlış attık. Yaramaz atmak zorundayız. Domuzcukları şimdi köprüden basarsa işte o zaman sıkıntı. Tesla'yı çalıştıralım. Mini Pekka'yı çıkardı o yüzden. Şeyi dönmüş olması lazım. Depremi kaçırdık galiba, yok. Bir tane vur, her şeye rağmen vurmadı. Döndü. Yapma ama ya, bir tane hep kaçırıyorum şurada, sinirim bozuldu ya. Hayır. Buzcu da lazım. Adam maçı döndürdü şaka maka. İki buzcu gidiyor ama yani bir işe yaradıklarını söyleyemem. Ölmüş şeye bir şey atmaya gerek yok. O yüzden arkadan silah şöyle çıkmayı tercih ediyorum. Umarım alırız yani. Videoda kaç dakika oldu bakmadım ama inşallah çok uzun olmamıştır. Yanlış attık. İki tanesi görecek. Yani galibiyetle kapamak isterdim ama hep garip atıyorum şu şeyleri, o yüzden kusuruma bakmayın. Alacağız alacağız. Benim inancım tam şu an. Bu sefer düzgün attım. Deprem atacak. Anti deprem atmadım bilerek. Neden atmadım ben de bilmiyorum yani. Evet, atsak daha iyi olacaktı. Arkadaşlar ben direkt girmem lazım. Yoksa kaybedeceğiz. Şöyle bir deprem. Kar topu üstüne. At artık. Ya niye hep bir tanesini kaçırıyorum ya? Sola mı atmam gerekiyor? Döndürdü ki. Oho.
Son maç kaybettik arkadaşlar ama olsun yani, bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hem şövalye şeyi de geldi. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.